Merhaba arkadaşlar. Bugün Saklıkent'e kaymaya geldik. Hadi o zaman maceramız başlasın.
Anne.
Ablam gidiyor bile. Abla bana da ver.
Arkadaşlar bir yandan da babam orada sucuk mangal yapmaya çalışıyor.
<laughs> Düştüm çok kötü.
Arkadaşlar anne bir gelir misin? Karın mesafesini göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bana bakın.
Az önce ayağım bir...
Arkadaşlar bana bakın. <laughs>
Şurada ben buraya basmışım arkadaşlar. Kocaman bir kar kütlesi gözüküyor orada.
Abla gel ikimiz kayalım. Burası çok kaygan o yüzden.
Hayır, en üstte çıkalım.
Arkadaşlar biz şimdi en üstüne çıkıyoruz. Arkadaşlar sıra bende ver. Sen buradan mı kaydın?
Hayır, en üst. Ta şuradan.
Yok arkadaşlar ben buradan kayacağım çünkü çok korkuyorum. <laughs> Gittim. Aa, arkadaşlar. Ayağım kaldı. Sıra bende.
Ah.
Abla bak kayacağım. Kayıyorum.
Anne bir anda kayılıyor ki kayacağını da haber verilmiyor.
<laughs> Sıra ablamda. Abla ikimiz kayalım mı? Yok. Arkadaşlar biraz ıslandım. Aslan sucuk mangal. Ablam şimdi kayacak. Gidiyorum biraz nasıl ıslandım?
Aa, elim çok kötü acıdı.
Arkadaşlar e, videomu e, şey yapıyorum. Kapatıyorum. Başka videolarla birleştireceğim.
Anne şimdi. Hızımı ayarlayamadım.
Arkadaşlar ablam öldü. Bekleyin arkadaşlar, size bir şey yapacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar öldüm sonra ben.
Arkadaşlar.
Anne kalkmama yardım eder misin? Görüşürüz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Buğlem?
Arkadaşlar burası çok rahat.